Kıymetli Çatlı hemşehrilerim, doğal güzellikleri, tarihi kıymeti, insanının gönül zenginliği ile bilinen Arnavutköy'ümüz ile ne kadar övünsek azdır. Ancak en büyük gurur kaynağımız Anadolu'muzun her rengini, zengin kültürünü harmanlayan bir ilçe oluşumuzdur. Bizler el ele, gönül gönüle verdiğimiz bu güzel ilçede has bahçenin farklı yerel özelliklerini taşıyan rengarenk çiçekleriyiz. Bir yandan yaşadığımız yeri daha güzel kılmanın mücadelesini verirken, bir yandan da köklerimizin uzandığı ata toprağımızı unutmuyor, maddi ve manevi varlığımızla ona katkı sunmanın heyecanını yaşıyoruz. Gurbette yaşarken memleketimize olan hasretimizi dindirecek muhabbete vesile olması için hazırladığımız belgeselimiz size ve çocuklarınıza armağanımızdır. Sizlerin de desteğiyle güzel ilçemiz Arnavutköy'ümüzde birlikte daha nice güzel hizmetlerde buluşmayı diliyor. Hepinize en kalbi muhabbetlerimi sunuyorum.
Erzurum iline bağlı bir ilçe burası. Erzurum Bingöl Karayolu üzerinde yer alıyor. Erzurum'a elli iki kilometre mesafede. Karasal iklime sahip olduğu için sanayisi gelişemeyen ilçenin temel geçim kaynağı tarım ve hayvancılıktır. Erzurum'a elli iki kilometre mesafede bulunan Çat ilçesindeyiz. Karasal iklime sahip olduğu için sanayisi gelişemeyen ilçenin temel geçim kaynağı tarım ve hayvancılıktır. Tarihte birçok devletin hükümdarlığını sürdüğü eşsiz topraklar. Palandöken'in eteklerinde kurulu köklü bir tarihe sahip Erzurum Çat'ta gezinirken Anadolu'nun tarihinde keyifli bir yolculuğa çıkacaksınız. Anadolu'nun en eski yerleşim yerlerinden olan bu topraklarda sayısız medeniyetin izleri hüküm sürmekte. Çat ilçesi on sekizinci asrın başlarında Osmanlı sipahileri tarafından ilçeye on yedi kilometre uzaklıkta bulunan Yavi beldesi civarında kurulmuş.
Çok daha sonraları Oyuklu Mahallesi adı altında Erzurum iline bağlanmış. bin dokuz yüz elli dört yılında ise Oyuklu Köyü Çat adı altında ilçe merkezi haline dönüştürülmüş. bin dokuz yüz elli dört yılında ise Oyuklu Köyü Çat adı altında ilçe merkezi haline dönüştürülmüş. İlçe ve köylerinde yaygın olarak bilinen çaşır, kenger gibi şifalı bitkiler yetişen Çat'ta ayrıca yayla besiciliği önemli bir gelir kaynağını oluşturur. Geniş, düzlük bir araziye hakim Çat ilçesi, tarihi camilerin süslediği bu coğrafyayı Palandöken dağları sahiplenir. Göz alabildiğince uzanan bozkırlarında üç yüz altmış beş gün Palandöken'in tepeleri selam durur Çat ilçesine. Tarih boyunca pek çok uygarlığa ev sahipliği yapmış olan bu topraklardaki havayı teneffüs etmek bambaşka bir his uyandırıyor gezerken. Yalnızca tarihi değil, eşsiz doğal güzelliklere de sahip bu coğrafya. Yeter ki gitmesini, görmesini bilin. İlçe, volkanik ve kayalık, etrafı tepelerle çevrili bir arazi görünümünde, yüksek platoların geniş alanlara yayıldığı, fazlaca düzgün arazinin olmadığı kısmen çorak topraklara sahip. Doğusunda Tekman ilçesi, batısında Tercan ilçesi, kuzeyinde Erzurum ili ve güneyinde Bingöl ili, Karlıova ve Yedisu ilçeleriyle çevrili bir konumda yer alıyor. Tipik karasal iklim özelliği taşıyan ilçede kış ayları şiddetli olup yaz ayları sıcak ve kurak geçiyor. Coğrafi ve iklimsel koşullar zor bu topraklarda. İlçenin merkezinde sağlı sollu dükkanlar, alışveriş merkezleri sıralanıyor. Sayısız dükkanın sıralandığı bu çarşıda saatlerce sıkılmadan dolaşabilirsiniz. Dükkanlar geçildikten bir sonraki adımda ise geniş araziler ve eski evlerle karşılaşıyorsunuz.
İlçe genelinde kestane rengi toprak dikkat çekiyor. Yerleşim yeri geniş bir toprak araziye sahip. Çoğunluğu çayır ve mera arazisi. Yüksek dağ ve çayır toprakları geniş yer kaplamakta. Palandöken dağları eteklerinden gelen Tuzluca ve Ağaköy çayları ilçeyi iki taraftan çeviriyor. Betonarme evlerin arasında yıkık eski taş evlerin kalıntılarına sık sık rastlamak mümkün ilçede. Bu kalıntılardan bir tanesi de eski bir değirmene ait. Şimdilerde değirmen bile olduğu belli olmayan bu kalıntıların yerinde iki tane değirmen bulunuyormuş. Tamamen yağma taştan oluşan değirmenler bir zamanlar buraların vazgeçilmez demirbaşları iken şimdilerde papuçları dama atılmış çoktan. Çat merkezinde bir İmam Hatip Okulu, İlk ve Ortaöğretim Okulu ve bir de Halk Eğitim Merkezi hizmet veriyor. Eski camilerin yanında inşaatı devam eden yeni yapılmaya başlamış camiler görmemiz mümkün.
İlçede altı yüz metrekare alan üzerinde yapılan İslam Eserleri Müzesi, zengin tarihi geçmişe doğru yolculuk yapmak isteyenlerin yeni ilgi odağı. İslam Eserleri Müzemizde kutsal emanetler sergilenecek. Bu emanetlerin içerisinde Peygamber Efendimizin özel eşyaları da yer alacak. Burası Türkiye'de ilk ve tek olma özelliğini taşıyor. Ziyaretçiler burada kutsal emanetleri görebilecek, o manevi havayı hissedebilecekler. Camilerin ve medreselerin manevi havası buraları tamamen esir almış hissi uyandırır. Çat deyince akla gelenlerden biri de Yavi beldesi ve dolayısıyla burada bulunan Muhlis Tuzlası'dır. Burası kaliteli tuz üretimi açısından oldukça önemli bir mevki. bin sekiz yüzlü yıllardan kalma Bardakçı Köyü Camii ile çeşmesini ve Erzurum'un içme suyunu karşılayan Lezgi ve Pisyan derelerinin üstünde inşa edilmiş olan Palandöken Barajı'nı. Gelmişken Ardıç, Çamlık, Güneytepe, Cilligöz, Kumaşlı, Oyuklu gibi ziyaret yerlerini de ziyaret etmeden dönmemelisiniz tabii. Saklı Şerif Camii de bunlardan bir tanesi. Bu caminin çift minareleri işlemeleriyle göz kamaştırıyor.
Şehir mezarlığı geniş bir alan üzerine yayılmış. Eski ve yeni mezar taşlarını görebiliyoruz burada. İlçenin merkezinde içinde çocuk oyun parkının bulunduğu kent park yapılmış. Erzurum Çat Dadaşlar Diyarı gezilecek, görülecek en güzel yerlerden. Bir kez gidildi mi insanı etki altına alan büyüleyici topraklar. Doğu Anadolu'nun Güneydoğu ile birleştiği kesişim noktasında yer alan Çat, böylesi bir geçiş ve birleşim noktasında oluşu dolayısıyla mutfaktan müziğe kadar birçok açıdan geniş ve kaynaşmış, oldukça zengin bir kültürel yapıya sahiptir. Gelip görülmesi, gezilmesi, havası solunası topraklar buralar.